Bu videoda sizlere alan tarama çubuklarının mineralde hangi hareketleri yaptığını, hangi hareketi yaptığını e, çok güzel bir kısa bir videoyla e, yakaladık. Bir arazi, bir yer üzerinde. E, buraya makineyle de bakıldı. Makine buraya değerli veya altın te, altın ve değerli e, yazısını gördük, yani bizzat gördüm. E, tespiti yaptı. Çubuklarla biz buranın altın olmadığını söyledik. Nasıl altın olmadığının videosunu çektik esasında. Tabi buraya karot atıldı. Karotla çıkan parçalar e, malum e, kil yapısı çıktı. Bu kil yapısı çubukların zaten en büyük belasıdır zaten. E, şuna dikkat çekmek istiyorum. Çubuklar hani hep dediğimiz vardı ya, perma hareketi, dalgalanma hareketi. Soldaki çubuk sağın üzerine kapanacak. Dört parmak, beş parmak açılıp tekrar kapanacak. Dört beş parmak açılıp tekrar kapanacak dediğimiz hareketi göreceksiniz. Yani görmeyeceksiniz. Ee, sağdaki çubuk ise dik durması lazım, kemik gibi durması lazımken ufak bir kafa salladığını göreceksiniz. Ve bu hareketlerin altın olmadığının işareti, kanıtları da zaten e, karottan çıkan örneklerin videoları var. E, peş peşe ekledim. E, İnşallah faydalı bir video olacak. E, şunu taahhüt edebilirim. Bu hareketi gördüğünüz, yani sağdakinin ufak dahi olsa kafa sallamasını gördüğünüz her yer sizin için bir mineraldir. Hiçbir şekilde bunun üzerine eğilip çalışmanıza veya araştırma, hatta test edip denemeler yapıp teyitlerle beraber burayı çürütmenize hiç gerek yok. Kafa salladığını görüyorsanız uzak durun. Ya da sağdaki çubuk dik dursa dahi soldaki çubuk perma yapması gerekiyor. Yani üç parmak dört parmak açılıp kapanması, açılıp kapanması gerekirken tabi kapalı konumda göğsünüze çarptığı noktadayken eğer duraksama yapıyorsa burası yine bir mineraldir. Buradan tekrardan uzak durun. Hiçbir şekilde burayla teyit veya deneme yapmanıza dahi gerek duymayın. Gerek yok. Çünkü burası yüzde yüz mineraldir. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, buyurun videoyu izleyin. Şu anda makineyle baktığımızda makine sadece burada e, değerli tepkisini veriyor. Ne veriyor?
Değerli veriyor, evet.
Değerli derken altın tepkisi mi, değerli tepkisi mi?
Altın tepkisi.
Altın tepkisi değil mi?
Evet.
Değerli diye yazmıyor.
Evet. Altın.
Burada altın tepkisi veriyor. Peki bir daha şu alandan boşluk bakabilir miyim? Burada boşluğu veriyor mu?
Yok, şu an vermedi. Yani bu ufak başlıktır ya. Biraz şey yapabilir.
Hava gayet rüzgarlı.
Masmavi. Bununla beraber mıcır geldi.
Evet, izlemiş olduğunuz videoda alan tarama çubuklarının sağdakinin kafa salladığını, soldakinin de hani e, tatlı bir duraksama yaşadığını, durup tekrardan hareketini devam ettirdiğini gördünüz. İşte bu neticede karot vurulan noktadan çıkan kil yapısını, e, kil yapısı çıktı, kil çıktı, içinden başka herhangi bir şey çıkmadı. E, biz buranın mineral olduğunu zaten yakalamıştık. E, dediğim gibi makina, herhangi bir makinenin tasarrufuyla, işte ne bileyim makinenin çalışmasıyla veya makinenin iyisiyle kötüsüyle tartışmıyoruz. E, teknolojiye karşı değiliz. Sadece biz alan tarama çubuklarının ne verdi, verdiğini orijinal bir şekilde açıldı. Çıkanları zaten sizlere sunduk. Bu hareketleri takip ettiğiniz takdirde kesinlikle mineral kazmazsınız. Rabbim en güzellerini size rast getirsin inşallah.